Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Nisan ayında yeni oranlar geldi. Yeni oranlar, yani yeni sonuçlar, yeni oranlar, onlar bunlar derken hafta sonunu kötü geçirdik tabii ki de. Yani çok kötü değil. Cumartesi bir iki kupon vermiştik futbol üzerine, ikisinden biri geldi. Pazar yine iki tane verdik, ikisi de gelmedi. Pazartesi paylaşım yapmadık. Yaptık. Yani tam hatırlamıyorum. O kadar gecelerce uykusuz kaldım ki tabii yine bu döngüden de bir şeyler çıkarmaya başardık. Şimdi hazırlığını yaptık ve sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, yorumlarda birkaç soru soruyorsunuz. Hemen cevaplayayım. Altında kuponlar, platin ve elmasta da tek maçlar oluyor. Yalnız elmasa gelen arkadaşlarımız, elmas grubuna gelen arkadaşlarımız Telegram ya da Instagram'dan iletişime geçerlerse Excel grubundaki kampanyadan da yararlanma fırsatı yakalıyorlar. Excel grubunda da kampanya var. Elmas'a gelmeden önce mutlaka benimle Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Bütün Excel'leri kullanabileceğiniz, canlıları görebileceğiniz, işte ana Telegram grubuna attığım gibi canlıları görebileceğiniz, futbol maçlarını, basketbolları hepsini Excel grubunda görebilirsiniz. Şimdi gelelim oranlarımıza. Bu videomuzda sizlere açılış oranlarını hazırladım. Açılış oranları neydi? Günler önceden açılan, istediğiniz gibi istediğiniz saatte kombin yapabileceğiniz oranlar arkadaşlar. Bunları nereden bulabilirsiniz? İddaa bayilerinde, duvarlarda ya da salı ve cuma günleri gazetelerden satın alabilirsiniz. Gazetedeki oranlar yani arkadaşlar. Şimdi gelelim oranlarımıza. Evet arkadaşlar, takipte olduğumuz ilk oranlardan başlayalım hemen. Şimdi yine ilk yarı 2'den vereceğim. Dediğim gibi videonun başında bunlar açılış oranları arkadaşlar. Ben tarihleri ayarladım. Bu tarihleri dışına da çıkmıyorum pek fazla, biliyorsunuz ki son zamanlarda oynanmış maçları seçiyorum. İlk yarı 2 oranı. Kağıdınızı kaleminizi alın arkadaşlar. Bunlar açılış oranı olduğu için sürekli şu anda kullanabilirsiniz. İlk yarı 2 oranında 1.73. Bakın 1.73. Hemen 1.73'ü bulalım. <clears throat> Oranlarda biraz kayma var. Hatta ben kayma dediğim bu sıralamada bir sorun var. Şöyle yapalım. Küçükten büyüğe doğru sırala diyelim. Sıralasın.
Evet. İlk oranımız 1.73 arkadaşlar. İlk yarı 2'deki 1.73. İkinci oranımız 1.78. Üçüncü oranımız 1.81. Dördüncü oranımız da 1.82 arkadaşlar. Bakın açılışlarda ilk yarı 2'de 1.73, 1.78, 1.81 ve 1.82'yi gördüğümüzde arkadaşlar hemen açıyoruz. Toplamda oynanan maç sayısı, bakın toplamda oynanmış maç sayısı 20. 20 maçın 19'u maç sonucu 2 bitmiş arkadaşlar. 2 ve 1.5 üst gibi bitmiş. Bugün akşama da saat 22.15'te Gil Vicente Sporting Lisbon maçı var arkadaşlar. Umarım 2 ve 1.5 üst bitecektir. Şimdi 20 maçın 19'u bu şekilde bitmiş. Gidip de 0 bitecek değil herhalde. Deplasmanın 1.5 üstü de çok öne çıkan bir oran. 17 tanesi deplasman 1.5 üst bitmiş. Yani 2 ve 1.5 üst alınabilir Sporting Lisbon maçı arkadaşlar. Oranlarımız neydi? İlk yarı 2'de gazetelerde, iddaa bayilerinde ya da Excel grubunda arkadaşlar. Açılış oranı 1.73, 1.78, 1.81 ve 1.82'yi gördüğümüzde maç sonucu 2 bitiyor. Bu akşam da Sporting Lisbon maçı var arkadaşlar. Takipte kalın. Diğer bir oranımıza geçelim hemen. Şimdi bazı oranlar az önce karıştığı için arkadaşlar tek tek önüme geldikçe tek tek elimdeki listedeki oranları size vermeye karar verdim. Şimdiki oranımız ilk yarı 2'deki 1.96. Hemen arkadaşlar ilk yarı 2'ye 1.96'yı giriyorum. Böyle daha anlaşılır bir dil oluyor. Hemen yukarı doğru çıkıyorum. Gördüğünüz gibi altısında Aucas maçı var. Yani altısında dediğim bu gece saat 1'de arkadaşlar Flamengo maçı var. 1-0 bitmiş, 3-0 bitmiş. Karşılıklı gol yok gözüküyor şu anda. Bir üçünde, bir dördünde, bir beşinde maç oynanmış. Bir de bugün var. Bence karşılıklı gol yok olabilir. İlk yarı 2'de 1.96'yı gördüğünüzde karşılıklı gol yok ve maç sonucu 2 şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ekranlarda sonuçları zaten görüyorsunuz. Oranımız neydi? İlk yarı 2'deki 1.96, KG yok ve maç sonucu 2 şeklinde değerlendirilebilir. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi vereceğim oranda lütfen beni dikkatlice dinleyin. Şimdi ilk yarı 2'de 1.97'yi gördüğünüzde bakın ilk yarı 2'de 1.97.
Gördüğünüzde arkadaşlar, şimdi ekrana getirdim. Sol tarafta maçların sonuçlarını görüyorsunuz. İlk yarı 2'deki 1.97'yi gördüğünüzde iki tane 2.5 alt biten maç var bakın. İki tane 2.5 alt biten maç. Yalnız bu iki maç, bakın biri bu, biri bu. Bu iki maçtan 1.97 oranla aynı gün birer maç daha var. Bakın biri bu, biri bu. Şimdi ne olmuş? Aynı günde iki tane maç gördük. İkisinin de ilk yarısı 1.97. İlk maçı oynamıyoruz arkadaşlar. İkinci maç 2.5 üst. Üstteki maç, yani biri 5'te biri 8'de ise 5'teki maç alt bitme ihtimali var. 8'deki maç ise 2.5 üst. Bakın aynısı olmuş. Almanya bölgeseldeki saat 16'daymış. Alt bitmiş. Oranı 1.97 ilk yarı 2'de. Yine aynı gün ayın 5'inde 5 Mart'ta oynanmış. Aynı gün 18.15'te 6 çeyrek geç bir maç varmış. 2.5 üst bitmiş. Yine ayın 17'sinde 17 Mart'ta İrlanda Ligi'nde Rempler maçı varmış. 2.5 alt bitmiş. Saat 20'de. Saat 20'de 21'de Riteria maçı varmış. O da 2.5 üst bitmiş arkadaşlar. Şu anda oynanmış olan, şöyle hemen bakalım. 9 karşılaşma var. 9 karşılaşmanın 7 tanesi 2.5 üst bitmiş. Ama 2 tanesinin sebebi ise aynı günde ilk yarı ikilerine 1.97 oran açılması arkadaşlar. Aynı günde 1.97'yi gördüğünüzde ilk yarı 2'de saate erken olanı almıyorsunuz. Geç olanı alıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 1.97'yi gördüğümüzde 2.5 üst değerlendirilebilir. Dep'in 1.5 üstü de her birinde bir tanesi hariç Dep 1.5 üst de gelmiş bu arada arkadaşlar. Biz 2.5 üst tercihini değerlendirebiliriz. Hemen zamanımıza bir bakalım. Daha zamanımız varmış. Evet. Diğer oranlarda geçelim hemen. Şimdiki oranımızda ise yine ilk yarı 2'de, bu oranı da çok seveceksiniz arkadaşlar. Hep isterdiniz maç sonucu 0 oranı. İlk yarı 2'de 1.98 arkadaşlar. İlk yarı 2'de 1.98'i gördüğümüzde oynanmış 5 tane karşılaşma var. 5 karşılaşmanın arkadaşlar, bakın 5 karşılaşmanın son 3 tanesi 0'dan 0, ilk 2 tanesi de 1'den 0 ve 2'den 0 şeklinde bitmişler. Ama maç sonucu 0 oranı gayet güzel. Hatta skor olarak da 1-1 skor arkadaşlar. 0-0 ve 1-1. İlk yarı 2'deki 1.98 arkadaşlar oranımız.
Ekranlarda da görüyorsunuz zaten sol tarafta. 1-1 ve 0-0 bitmiş. Bu oran çok güzel. Önümüzdeki hafta sonunda mutlaka bu orandan çıkacaktır arkadaşlar. İlk yarı 2'de 1.98. Hemen normal ekranlarımıza gelelim. Arkadaşlar elimizden geldiğince en iyi şekilde sizlere bütün oranları sunmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Excel grubunda bir kampanya var. Videonun başında da anlatmıştım. Hemen bütün Excel'leri kullanabilmek için Instagram ya da Telegram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar gelecek. Lütfen güzel bir beğeni bekliyorum bu videoya. Beğeni ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.